Arkadaşlar merhaba. Bugün e, drone ile beraber bir uzun pozlama yapacağız. Uzun pozlama deneyeceğiz. Drone'a ışık bağlayacağız ve bu e, makinemize uzun pozlama yapacağız. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum.
Ben de ışık standı. Merhabalar. <laughs>
Gördüğünüz üzere bu şekilde bir ışık bağladık. Yani bantladık bir nevi.
Ben S D kart unutmuşum.
S D kartımızı takıyoruz. Drone'umuzu uçuracağız. Ee, kameramızı buraya ayarladık. Pozlamamızı şöyle, ışık yeterli mi bilmiyorum. Drone'umuz havada şu an. Kayda giriyorum yavaştan.
Bir dakika, ben bir önce
on saniyeye aldık. Bakalım on saniyede bir deneyeceğiz.
ee, ben bunu nasıl kaydedeceğim?
Drone'umuz geliyor buraya doğru. Valla bir şeyler denedik. Evet, drone'umuzun sesi geldi. Şu an insanlar muhtemelen kafayı yiyor. Havada parlak bir şey var, ne bu hareket ediyor falan diye ama e, ışık bağladık sadece. on dört saniye kaldı, bekleyeceğiz.
Helal lan. Pusula diyor, kalibrasyonu diyor, gerekli diyor. Ne pusulası be yavrum be.
Pusula kalibras-, kalibrasyonu bile yapmadan
Neler neler çektik ya.
şöyle bantı da göstermek istiyorum sizlere.
Bildiğin koli bandı ya.
Bildiğiniz koli bant. O aynı şeyi söyledik.
Dümdük koli bandı da ben bunu nereden bantladığımı hatırlamıyorum. Şuradan da biri.
Garanti olsun diye <laughs> do-, domuz bağı yaptık.
Doladık.
<laughs>
Vallahi doladık ya.
Bir şey değil mi? Ben mesela yapamazdım böyle bir şey kendi e, ürünlerime, çünkü Halis vallahi gözünü kırpmadan deniyor. Helal olsun. <laughs> Evet, şu an bir dakika uzun pozlama sonrası.